Geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayına karşınızdayım. Çok şükür yine bir galibiyet yayınıyla bu sezon asık suratlı hiçbir yayını açmadık. Açmayacağız gibi gözüküyor. Bu Galatasaray hepimizi mutlu ediyor. Okan Buruk ve öğrencilerini tebrik ediyorum. dokuz maçta dokuz galibiyet üst üste, dile kolay. Kolay değil bu işler. Ligde bu kadar çekişmenin yaşandığı, bu kadar hakem hatalarının bol olduğu, bu kadar e, tartışmaların içerisinde sadece işine bakan, işine odaklanan Okan Buruk ve öğrencileri üst üste dokuz maçta dokuzuncu galibiyeti alarak toplam yirmi yedi puanı Galatasaray'ın tabelasına, hanesine getirdiler ve büyük bir olasılıkla da ileride bahsedeceğimiz, şampiyonluk öykülerinde bahsedeceğimiz, e, Allah söyletiyor öyle söyleyelim, bir şampiyonluk serisi yakaladılar. Yani şampiyon olunan yıllara baktığınızda her zaman böyle yedi maçlık, sekiz maçlık, dokuz maçlık e, çok azdır, nadir rastlanır. Serilere rastlarsınız. Herhalde rekorda on maç falan olması diye lazım diye hatırlıyorum ama siz bakarsınız şimdi, ben yayından önce hızlıca girdim bakamadım. Ama bu bir şampiyonluk alameti, bu bir şampiyonluk e, habercisi, öyle söyleyeyim. Bu tür seriler sizi genelde şampiyonluğa götüren serilerdir. Çünkü şampiyonluğa oynayan takımlar ancak bunu becerebilir. Kolay değil. Özellikle ilk yarıda bahsettik, zorlu bir fikstürde Okan Buruk bunu başardı. Bir tane mağlubiyet vardı. O da haftaya herhalde onun da hesabı görülecek. Galatasaray Giresun deplasmanına gidiyor çünkü haftaya. Ee, öyle zannediyorum ki orada da bir hesap kesimi yapılacak ve onda on yapmaya çalışacak Okan Buruk ve öğrencileri. Aslında stresli bir maçtı çünkü hafta içinde biliyorsunuz Galatasaray taraftarına hak etmediği bir ceza verildi. Yani mutlaka küfür edenleri ayırıyoruz, onları savunacak bir halimiz yok ama küfür etmeyenlere de verilen bir ceza vardı. Futbol Federasyonu'nun e, bu adaletsizliği, P F D K'nın bu adaletsizliğine Galatasaray taraftarı da tokat gibi bir yanıt verdi aslında. Maçta biletleri bloke olan, haksızca bloke edilen birçok taraftar da var. Tekrar altını çiziyorum. O bloke edilen kırk blok izleyicisi toplam yirmi bin on beş seyirci herhalde veya yüz yirmi beş seyirci tamamı biletlerini devrettiler ve bugün statta yine yaklaşık herhalde bir kırk binin üzerinde taraftar vardı. kırk ila elli bin arasında taraftar. Ee, diğer taraftarlara devrederek bu biletleri tribünlerin boş kalmasını, yani stadın neredeyse yarısından fazlası boş kalacaktı. P F D K'nın bu büyük oyununu Galatasaray taraftarı yönetimiyle birlikte aldığı kararla, çünkü kombinelerin devir hakkından düşülmeyeceğini açıkladı onlar da ve büyük bir kampanyayla bugün tribünleri doldurdular. O itici gücün bu maçta ne kadar ihtiyaç duyulduğunu, ne kadar işe yaradığını zaten biraz evvel ekran başında da bizler ekran başından hissettik. Onlar yine on ikinci adam olarak üzerlerine düşeni yaptılar ve Galatasaray oyuncuları da hak ettikleri şekilde maçtan sonunda yine maç sonunda şampiyonluk şarkılarını birlikte söylediler. Statta da şu anda söylemeye öyle zannediyorum ki devam ediyorlar. Galatasaray için aslında zor bir maçtı. Çünkü bundan sonra bahsediyoruz. Her maç zor. Öyle ligin ikinci yarısı veya işte fikstür lehimize döndü gibi şeylere siz bakmayın. Çünkü ligin ikinci yarıları daha zordur ilk yarılardan. Fikstür her ne kadar avantaj gibi gözükse de şampiyonluk mücadelesi veren takımlar artı ilerleyen haftalarda küme düşmeme mücadelesi verecek olan takımların da rekabete daha fazla asılmasıyla birlikte ligin ikinci yarıları aslında kabus gibi geçer. Önde giden hep kovalanır ve önde gidenin işi zordur. Galatasaray şu anda tabelaya baktığınızda kırk beşe otuz sekiz puanla Fenerbahçe'nin tam yedi puan önünde bugün bu akşam bu saat itibariyle. Bu zaten moral bozucu bir durum. Bu zaten rakipleri kışkırtıcı bir durum. Bu sizin e, bundan sonra daha da zor, zorlamak için herkesin size karşı e, daha farklı oynayacağına bir işaret, böyle bir durum. Ama şampiyon olacaksanız bunlara göğüs germek zorundasınız. Tıpkı geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi. Evet, hakemi de yeneceksiniz lafı klişedir ama hakemi yenmek tabii ki zorunda değilsiniz. İyi oynadığınız zaman hakem hatalarını tolere edecek bir şekilde ki bugün de gördük. Her iki takım lehine de aleyhine de e, hatalar yapıldı. E, şimdi Antalyaspor e, aleyhine de verilmeyen bazı fauller vardı orta sahada. Onları da ama işte eyyamcı dediğimiz hakemler genelde bunu yapıyor. Bir tane Galatasaray'ın e, ceza sahası içinde önünde hakkını yiyor. Sonra gidiyor orta sahada aklı sıra Antalyasporlu oyuncuya yapılan faulü vermeyerek durumu eşitlediğini zannediyor falan filan. Yani bu Türk e, hakemlerinin genel hastalığı olduğu için bunları artık e, bir şey diyemiyorum ama e, işte bazen e, diyoruz ya Allah'ın adaleti şaşmaz diye. Öyle anlar oluyor ki, öyle şeyler oluyor ki daha bir dakika geçmeden hemen cezası anında kesiliyor. E, ama ondan sonra da e, başka şeyler çıkıyor. Yine e, ne diyelim, sonunda gülen Galatasaray olsun da bunları da e, bir şekilde artık e, bu sinir katsayısı içinde maç içerisinde bazen tolere edebiliyoruz. Bazen sinirleniyoruz, öfkeleniyoruz. Pozisyonlara değineceğim. Yani bir iki tane aklımda kalan benim de pozisyon var. Icardi'nin attığı ilk golden sonra yine birileri ağlamaya başlamış. İşte Abdülkerim'in faul yaptığı şeklinde Japon oyuncuya. Omuz omuza bir mücadele. Orada vücudunu şarj ederek gayet normal bir şarjla e, avantaj sağlıyor. Buna herhalde dünyanın hiçbir liginde faul falan çalınmaz. Nesine ağlıyorlar bu pozisyonun anlamadım. Icardi'nin de e, Kerem'in e, mükemmel asisti diyelim. Sağ kanatta normalde pek o işleri yapmayı sevmez ama bugün herhalde Kerem pas atmıyor şikayetlerini de e, duyacak, duymuş olacak ki geçen haftalarda e, bugün adeta e, golü attırdı, öyle söyleyelim. Tabii Icardi'nin de terse mükemmel kafasını uzatışı ve attığı golün de e, hakkını yemeyelim. Gerçekten hem şık bir orta hem de şık bir e, gol oldu. Galatasaray bu golle bir sıfır öne geçti ki e, maçın ilk yarısında yani birçok pozisyonu da işte kaleciyi bir türlü Galatasaray yeni kalecisi, Galatasaray'ın karşısına kaleci kim gelirse bir anda panter kesiliyor zaten. E, bir anda böyle bir durum oluyor ama Icardi e, fişi çeken e, ilk, ilk yarıdaki o kaçan gollerin ardından e, isim oldu. Kerem'in burada sağ kanattan o ortayı yapmasını şöyle açıklayabiliriz. Kerem genelde solda oynamayı seviyor, ters ayakla ve içeriye kat edip sağ ayakla genelde şut atmayı seviyor. Oysa ki biz kanat oyuncularından daha çok orta yapmasını, asistlerle golcü oyuncuları beslemesini bekleriz ki Galatasaray'da bugüne kadar en büyük eksiklik de buydu. Bakın bugün oynamayan, haftalarca sakat olan Emre Taşdemir bile, yani maçı izlerken Yağız'la dikkatimizi çekti. Güzel ortalar yapıyor. Çünkü kafasında çizgiye inip orta yapmak var. Out çizgisine doğru inip orta yapmak var. E, işi işinin ikinci kısmı bu. Önce savunma, sonra da ataklara bu şekilde destek verip orta yapmak. Ama bizim kanat oyuncularımız genelde e, ters ayakla, ters e, işte içeriye kat edip daha çok şutlamayı denedikleri için, bunu sevdikleri için e, biz bu ortaları bugüne kadar biraz aradık, göremedik. Hatta geçen haftalarda da Icardi işte isyan etti, bunu da konuştuk. Sizler ben yayına girdikten sonra işte sinirli sinirli içeri girdi dediğiniz Hatay maçıydı herhalde. Bugün gördük ki Okan Buruk Kerem'e sık sık oyun içerisinde Rashica ile yer değiştirerek Kerem'i orta yapmaya zorladı aslında. Kerem çünkü sağ ayakla gidince orada e, yani tekrar e, adamı çalımlayıp da içeriye girip de sonra tekrar sağ ayağıyla şut atması zor olacağı için sağ kanatta oynadığı her dakikada ortayı düşünmek zorunda kaldı veya çıkartmayı düşünmek zorunda kaldı. İyi de yaptı. E, bunu da e, bugün e, taçlandırmış oldu. Zaten Kerem'in son maçlarda dün de bahsettik, muhtemel kadroyu verirken ilk on birde beklediğimi söyledim. Çünkü Kerem oyuna ve skora katkı veren bir isim. Son dört beş haftadır bunu yapıyor. Hem attığı golle hem yaptığı asistlerle e, bunu beceren bir oyuncu. O yüzden e, ben oynamasını gayet normal görüyorum. İlk yarıda ezdiği bir top vardı. Hani biraz daha işte o topları çıkarabilse çok daha faydalı olacak ama Kerem'in bugün görevini yaptığını söyleyebiliriz. Rashica birazcık hani daha etkisiz kaldı gibi gözüktü. E, o da aslında e, olması gereken yerde, olması gereken pozisyonda ama işte o son hamleleri, son tercihleri veya işte şutları bugün etkisiz kaldı, öyle söyleyelim. E, ama e, Yunus'un da onu zorlamasıyla birlikte, performans bulmaya başlamasıyla birlikte Okan Buruk bu rekabetin kazananının Galatasaray olmasını sağlayacaktır. Yunus'a da şans vermeye devam ediyor çünkü son yirmi dakika, on dakika, on beş dakika. Yunus da bu fırsatları değerlendirirse tekrar Rashica'dan formayı kapabilir.
Ee, onun dışında Galatasaray'da tabii e, bugün ayrı parantez açmamız gereken oyuncular var. Bunların başında Torreira geliyor. Gerçekten oyunda kaldığı seksen beş dakika e, süre zarfında mükemmel yine bir oyun çıkardı. Tıpkı daha önceki maçta olduğu gibi. Tam e, yani artık kendini buldu diyebiliriz. Çünkü ilk geldiği haftalarda açıkçası ben de yani acaba tutmayacak mı, olmayacak mı endişeleri taşıyanlardan biriydim. Biraz daha e, tutuk gözüküyordu. Ancak Sergio Oliveira ile öyle güzel bir ikili oldular ki yani kaptığı toplar, kestiği ataklar, e, bugün Japon oyuncu yani çok e, çabaladı ama onu durduran isim Torreira oldu. Her yere bitti. Her yere adım basmadık yer bırakmadı. Her topu çaldı. Girdiği her ikili mücadeleyi hemen hemen kazandı. Gerçekten Galatasaray'ın orta sahadaki dinamosu, orta sahadaki vazgeçilmez isimlerinden biri artık e, Lucas Torreira diyebiliriz. Öyle zannediyorum ki taraftarlar da bunun farkında. Belki kızacaksınız benzetmem ama ben işte o doksan sekiz iki bin arasındaki e, Emre Belözoğlu'na benzetiyorum Torreira'nın o enerjisini, o bıdıklığını, hani kısa boylu oluşu ama e, pire gibi her yere koşması, basması bana e, hani o e, oyun stilini anımsatıyor. Onun gibi çabuk topu aldığında uzuyor, onun gibi e, mücadele ediyor. E, Emre Belözoğlu tabii ayrı bir yetenek, e, yerli oyuncu, e, oyuncular arasında ama Lucas Torreira'nın yıllar sonra orada e, büyük bir eksikliği kapattığını söyleyebiliriz. Üstelik hani fiziki olarak da dediğim gibi çok güçlü bir oyuncu ama kısa boylu olması zaman zaman dezavantaj yaratıyor rakipleri e, nispetinde ama onu da yaptırdığı faullerle kapatıyor. Yani e, oranın tam adamı diyebiliriz. Savunmanın önünde adeta bir emniyet sübabı gibi çalışıyor. Onu tamamlayan isim ise e, Sergio Oliveira oluyor. Çünkü ikinci bölge ile üçüncü bölge arasındaki bağlantıyı kurabilecek ve takımdaki ne yazık ki tek alternatifsiz oyuncu şu anda Oliveira gibi gözüküyor. Oliveira da biraz hani tutuk gibi başladı ama haftalar geçtikçe e, o kumaşı zaten vardı biliyorduk. Ama haftalar geçtikçe öyle ağırlığını koydu, öyle vazgeçilmezlerden biri oldu ki yani e, Lucas'la herhalde Oliveira ikilisi e, eğer kalırsa Galatasaray'da uzun yıllar, ki ben kalmalarından yanayım, bir Şampiyonlar Ligi görmeliyiz biz onlarla. Oynadıkça daha da güzelleşecek olan bir orta sahanın mimarları olacak. İkinci bölgeyle üçüncü bölgeyi tamamlayan, birbirlerini tamamlayan, adeta etle tırnak gibi orada e, gördüğüm e, ayrılmaz bir ikili. Çünkü ikisinden biri değiştiği anda o randımanı alamıyorsunuz. Çünkü Oliveira tarzında oyunu iki yönlü oynayabilen ve dediğim gibi üçüncü bölgelere o pasları çıkarabilen, o şutları atabilen, doğru yerde doğru adreste topla buluşabilen bir oyuncumuz daha yok. Ee, onun için değerini, kıymetini bilmek lazım ee, Oliveira'nın, öyle söyleyeyim. Icardi e, gözlerimizin pasını silmeye devam ediyor.
Yani bugün de bir kez daha yine onu izleyenleri kendisine hayran bıraktı. Öyle zannediyorum ki dokuz maçta altı gol, dört de asist olmuş yanlış bakmadıysam. Yani bu müthiş bir rakam, müthiş bir katkı. Galatasaray yıllar sonra yine aradığı golcüyü buldu. Yani Gomis'in ilk geldiği dönemde de böyle düşünüyorduk çünkü. Sonra bir göndermek gibi bir hata yaptı Galatasaray Gomis'i. Yaşlı halini geri aldı. Ondan bile en iyi şekilde faydalanıyor. otuz altılık, otuz yedilik halinden bile en iyi şekilde faydalanıyor. Ama Icardi şu performansıyla, bu kafasıyla böyle futbola kendini vermeye devam edip bu şekilde devam ederse yani dört beş yılda üst düzey top oynayabilecek düzeyde ve fizikte kendisine iyi bakarsa böyle bir oyuncu. Yani golü kokluyor, her yerde çabalıyor, arkadaşlarını oynatmaya çalışıyor. Sürekli rakip savunmayı rahatsız ediyor. Yani stoperlerin adeta kabusu, korkulu rüyası gibi bir şey. Herhalde eminim ben maçtan sonra eve gidince falan adamlar rüyalarında bir, bir daha Icardi'yi görüyorlardır. Acaba geliyor mu diye üzerimize doğru. Yani değişik bir golcü, değişik meziyetleri olan bir santrafor. Her an tehlike yaratabilecek türden bir oyuncu. Ee, yani ben diyorum ya, Galatasaray şu ana kadar transfer yapmadı ama yapacaksa ne yapsın etsin, gitsin bütçeyi ayırsın, Icardi'yi alsın. Artık bunun denemelik falan filan bir tarafı yok. Icardi görüldü ki Galatasaray için önümüzdeki yıllarda da lazım olan tek oyuncu şu anda golcü, öyle söyleyeyim. Çünkü Gomis ilerleyen yaşı nedeniyle artık vedalaşma durumumuz olabilir. Mertens otuz beş yaşında, seneye bu performansları bulabilir misiniz? Şüpheli. Ama Icardi tam bir santrafor. Yani tam bir Galatasaray'ın dokuz numarası dediğimiz e, golcü türünde bir golcü. E, ve mutlaka ve mutlaka ne yapıp edip yani Galatasaray'ın şartları zorlayarak alması gereken bir oyuncu olarak görüyorum. Yani ben bu devre arası hiçbir transfer yapmasın Galatasaray. Sol bekte de Emre Taşdemir'le, Kazımcan'la, e, Dubois ile idare edelim. Gidip de parayı abuk subuk oyunculara, ne olacağı belirsiz oyunculara saçmayalım. Gidelim o kaynakla Icardi'yi alalım derim. Bana kalsa böyle yapardım. Ama tabii ki hayatın şartları, futbolun e, realitesi çerçevesinde, yani gidip de milyonlarca euroyu da e, dökelim saçalım demiyorum. Ama ederi oranında şartlar neyse zorlanmalı ve Icardi mutlaka sezon sonuna bırakılmadan bu devre arası transfer döneminde bence Icardi'nin transferi çözülmeli. Yani yönetimin birinci ödevi, görevi bence bu olmalı. Eğer seneye Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray bir şeyler yapmak istiyorsa Icardi'yi mutlaka elinde tutmalı. Tutamıyorsa da alamıyorsa da sezon sonunda mutlaka Icardi'yi kandırıp, yani sen burada mutlusun bak, çatır çatır gollerini atıyorsun. Hepimiz seni çok seviyoruz. Taraftar sana bayılıyor. Türkiye, İstanbul müthiş. Yani sen gel, bir yere gitme. Git orada inat et. E, arıza çıkar. Ben Galatasaray'a geri döneceğim de. Kiralık miralık kap bavulunu gel. Yani bizim şu anda yapmamız gereken bu. Icardi'yi artık pamuklara mı sararsınız, ne yaparsınız bilmiyorum ama mutlaka bu oyuncuyu elimizde tutmamız lazım. Eğer seneye Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'da bir şeyler yapmak istiyorsak.
Çünkü Icardi şampiyonluk kazandıracak bir oyuncu, artı Avrupa'da size değer katacak, kadronuzu güçlü kılacak bir oyuncu. Mutlaka bu değerlendirilmeli. Bir yudum su alayım, hiç durmadan konuştum. Savunmaya gelince Abdülkerim de Nelson da zaten müthiş bir ikili oldular. Gördüğü sarı kart herhalde cezalı durumuna düştü değil mi Yağız? Önümüzdeki hafta Giresun deplasmanında olmaması büyük bir kayıp. Çünkü o olmadığı zaman Emin oynuyor ama Emin'in de e, zaman zaman hataları veya işte o aşırı özgüveni e, hatalar yapmasına neden oluyor. E, Abdülkerim golü, gol atmayı da seven bir oyuncu. Yani duran toplarda, kornerlerde ileri çıkmayı seven, bugün de yine yokladı. E, golü de arayan bir stoper. Bu özelliği de benim hoşuma gidiyor. Ayrıca e, yine e, araya attığı toplar, uzun toplar, e, orada bunu beceren sol ayaklı bir de. Bunu yapabilen bir stoper oluşu e, bence önemli bir meziyet. Yani alınırken belki fiyatına işte e, burun kıvıranlar oldu, işte ya bu kadar oyuncu yerli oyuncuya verilir mi diyenler oldu. Bakın hepimize Marcao denen futbolcuyu unutturdu ki Marcao'yu da çok severdik. Ama bugün kimse Marcao'yu konuşmuyorsa bu Abdülkerim'in en az onun kadar iyi oynayışı, en az onun kadar katkı sağlayışı, hatta bence daha da fazlası var. Bize zaman zaman bu meziyetlerini de gösteriyor. Abdülkerim'in tamamen Galatasaray'a çok kısa sürede adapte oluşundandır. Ee, ve mutlaka ve mutlaka bu performansı milli takımla taçlandırılacaktır seçiciler tarafından, öyle düşünüyorum. Nelson'la çok çok iyi bir ikili olmuştur. Onun yokluğunda çekeceğimiz sıkıntıyı önümüzdeki hafta göreceğiz. Şimdi Matias Ross'tan bahsediyorsunuz. Evet, o da iyileşti. E, Nelson'u alternatif olarak daha çok düşünüyor. Bakın sol ayaklı stoper biraz farklı bir meziyet. E, Matias Ross biraz daha Nelson'u alternatif olarak düşünüyordu. Yani olası bir satışa karşı. Ama e, Galatasaray'ın savunmasında şu anda, yani sol bekte bugün baktık Emre Taşdemir bile hani e, böyle maçlarda sırıtmıyor ve dediğim gibi orta yapıp daha çok ofansa da katkı sağlayabiliyor. Ya bir de sakatlığı olmasa, o artık kronikleşen mi diyeceğim olmasa inanın birini de aramayız yani. Emre Taşdemir orayı da dolduracak meziyetlerde. Kazımcan'la en azından idare edecek durumdalar. Ama işte o sakatlıkları can sıkıyor zaman zaman. E, şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın sıkıntılar yaşamasına neden olabiliyor. Yani oraya tabii ki sağlam bir stoper almak, yedeklemek veya e, daha iyi olur. Ama henüz yönetimden bu anlamda bir ses yok. E, bugün işte konuştuk dün kadroyu verirken orada yerli kullandığınızda Rashica'yı kullanabiliyorsunuz diye. İkinci kadromuz böyleydi. Kazımcan veya Emre Rashica. Daha sonra oyunun ilerleyen bölümünde Emre'yi oyundan alıp Dubois'ı Rashica ile değiştirip Dubois'ı E, Okan Buruk sol beki aldı ve orada Yunus'u bu kez kullandı. Yani bu işte Galatasaray'ın yabancı e, sınırına da takılmadan üç yerli oynatma kuralı nedeniyle sıkıntı yaşamadan kullanabileceği ikinci kadro alternatifiydi. Yunus'la birlikte onu da yaptı ilerleyen dakikalarda Okan Buruk. Yani oyuncu değişiklikleri bazılarınıza göre geç gelebilir ama riskler barındıran bir maçtı. Yani iki bir iken hala pozisyonlar vardı uzatma dakikalarında bile. O yüzden e, belki biraz daha bekledi, kadroyu bozmak istemedi. Ama yaptığı değişiklikler, işte bahsettim, Dubois'ı alışı, işte Yunus'u alması, Mertens'in yerine işte son dakikalarda Mata yorulan ve alkışlatarak oyundan çıkardığı, işte Torreira'nın yerine Berkan'ın girişi, işte Barış Alper Yılmaz da girdi herhalde ondan sonra. Yani bu gibi oyuncuları e, küstürmeden her birinden faydalanarak e, Kerem'in yerine girdi. Her birinden faydalanarak oyuna sürmesi ve hepsinden katkı almaya çalışması Okan Buruk'un işi çünkü çok zor. Yani gerçekten kaliteli bir kadro var, oynayanıyla oynamayanıyla. Bunu dengeli tutabilmek, doğru hamleleri yapabilmek ve üst üste dokuzuncu maçta da kazanabilmek gerçekten ancak winner birine e, kısmet olur. Winner birinin işidir. Okan Buruk da böyle bir hoca. Yani futbolculuğunda bunları yaşadığı için, bunları bildiği için, yıldız psikolojisini de iyi bildiği için, kendisi de yıldız bir oyuncuydu. Yerli yıldızlarımızdan biriydi. Okan Buruk'un iletişimi de mükemmel bence oyuncularıyla. E, bunu zaten sezon başından beri yaşanan birçok hadisede, birçok krizi idare etme şeklinden de anlayabiliyoruz. Bugün biz Icardi konusunda sıkıntı yaşamıyorsak bunun bir numaralı sebebi Okan Buruk gibi bir hocanın olmasıdır. Yani o sezon başında birilerinin beğenmediği, işte bu takıma hakim olamaz dediği e, Okan Buruk, Icardi'nin ki boşanma süreci bir insan için herhalde en zorlu anlardan biridir. Bakın Wanda Nara geçen gün bir röportaj verdi. Hala ne diyor, işte çok ilginç bir cümlesi var. Diyor ki Icardi'nin aklı hep takımında. Yani bu çok müthiş bir şey. Wanda Nara eğer bu yüzden ayrılıyorsa zaten e, yani isabet olmuş. Yani adam demek ki yaptığı işi daha çok önemsiyor. Bu güzel bir şey. E, tabii ki aile kutsaldır, aile önemsenir ama yani futbola kafasını verdiğini biz Wanda Nara'nın bu sözlerinden de anladık. O da e, iyi bir şey. Icardi'nin karakterli bir oyuncu olduğunu, ekmek yediği yere ihanet etmeyen ve e, parasının karşılığını vermek isteyen karakterde bir oyuncu olduğunu bize gösterir. E, bu önemli bir meziyet. O yüzden Icardi gibi oyuncuları diyorum yani e, tutmak lazım. Okan Buruk'un da Icardi'nin bu yükselen performansında o hoşgörüsünün, onunla olan iletişiminin önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum. E, İtalyancası da var. Icardi de İtalya'da e, uzun yıllar oynadı. E, mutlaka ortak bir dilde buluşuyorlar. E, Icardi'yi de iyi idare ediyor, iyi götürüyor şu ana kadar Okan Buruk. E, oraya Torreira'dan, Oliveira'dan bahsettik. Mertens otuz beşlik delikanlı. Yine elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Yani oralarda bir yardımcı forvet gibi. Belki kafamdaki benim tam bir on numara değil. Yani ben on numara tanımım benim biraz daha farklı. Hani Hacıvari, Lincoln vari, ne bileyim işte Fenerbahçe'deki geçmişteki Alex gibi. O tarzda bir oyuncu değil ama inanılmaz e, çabuk bir oyuncu. Yaşına göre çok yani küçük adımlarla ufak tefek hafif bir oyuncu. Sürekli tehlike yaratan, ceza sahası içine sokulan, burnunu sokan, sürekli oraları karıştıran bir oyuncu. Ee, Galatasaray'ın bana göre yine olmazsa olmazlarından, yani sağlam olduğu sürece her zaman Okan Buruk'un yine ilk on bire yazdığı isimlerden biri olacaktır Mertens. Ve büyük olasılıkla da böyle devam ederse önümüzdeki yıl bir yıl daha kontrat yapılacaktır diye düşünüyorum kendisiyle. Ee, bugün Galatasaray ilk yarıda rakip kaleciyi geçemedi ama işte ikinci yarıda da e, aslında daha fazlasını da bulabilirdi. Antalyaspor'un eksiği vardı. beş tane oyuncusu eksikti, cezalar, sakatlar. Nuri Şahin de iyi bir takım oluşturmuş. Tebrik etmek gerekir. Gerçi ligdeki durumlarıyla şu an oynadıkları hani oyun o doğru orantılı mı derseniz bence pek değil. E, çünkü e, daha iyi noktalarda olmaları gerekir diye düşünüyorum. Öyle zannediyorum ki yaptıkları transferlerle onlar da bir toparlanma sürecine girecektir. E, maç eksikleri var. Beşiktaş'la oynayacaklar e, on dört Şubat'ta. Ama e, hani ben Antalya'nın önümüzdeki haftalarda birçok takımın daha e, canını yakacağını düşünüyorum. Bahsetmediğimiz kimse kaldı mı? Herkesten hemen hemen herhalde bahsettik. Herkesin hakkını verdik diye düşünüyorum. Evet, Salih Sahil isimli e, izleyicimiz maç sonu görüntüleri çok güzeldi diye yazmış. Sorularınız varsa artık cevap vereyim. Ondan sonra da ufak ufak yayını kapatalım. Erhan Bey, yediğimiz golde ofsayttaki adam Boey'un topa çıkmasını engelliyor. Fener'e attıklarında cart diye iptal ederler. Bize gelince üç maymun demiş. Haklısınız. Çifte standart maalesef yaşanıyor. Bunları görüyoruz. Bu arada Icardi'nin penaltısını sormuşsunuz hani iptal edilen. Evet, adamın ayağına basıyor orada. İptal kararı bana göre doğru. Ahmet Bayar. Erhan, B I P tayfaya laf etme artık. Onlar sayesinde hakemlere ezilmiyoruz. Medyada güçlendik demişsin. Bravo, ben de sana arkadaşım bravo diyorum. Sen bu kafayla devam et. Güçlendiğini zannet. Ama şunu unutma. Parayla satın alınan adamlar yarın öbür gün saf değiştirdiklerinde ilk ağlayan sen olursun. Bunu da sakın unutma. Sen Fenerbahçeli birinin Galatasaray savunması sana normal geliyorsa yapacak bir şeyim yok benim. Yani hasta Fenerbahçe, hastalık Fenerbahçeli derecesindeki adamların sırf menfaatleri bozulunca e, yani sen o zaman şöyle bakıyorsun, düşmanımın düşmanı dostumdur diye. Benim hayatım boyunca böyle bir bakış açım olmadı. Hiçbir e, satılmış Fenerbahçeli spor yazarının da desteğine ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Daha da ağır konuşturma beni istersen. Sana bol seyirler ama orada izlemeye devam et. Galatasaray'ın haklarını savunduklarını düşünmeye devam et. Sezon sonunda umarım sana bazı şeyleri hatırlatmak zorunda kalmam.
Şu anda bazı şeyleri hatırlatmak zorunda kalmıyorsam Okan Buruk'a da bence birazcık e, takdir etmeliyiz, hakkını vermeliyiz. Çünkü sahada işler iyi olmasaydı başka şeyleri konuşuyor olacaktık maalesef. Yönetim birazcık şu anda Okan Buruk'un arkasında e, kalarak işleri götürüyor. Sahada sonuçlar kötü olsaydı çok hata bulurduk çünkü. Oliveira çok ama çok kötüydü. Mata çok daha önce alınabilirdi demişsiniz. Yani bu maç hani özelinde diğer maçlara oranla gözünüze kötü gelmiş olabilir ama e, ben Torreira'nın Oliveira varken çok çok daha rahat, performansında çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Gökhan Karataş, Mertens çok iyi niyetli bir futbolcu ama bizim Icardi'ye daha çok gol pasları atan bir on numara lazım. Yani katılıyorum. Bahsettiğim on numaralar, hani geçmişten verdiğim örnekler bu tipte on numaralar. Mertens biraz daha e, farklı, yani daha çok golü düşünen bir oyuncu. Asist yapmaktan ziyade daha çok gol atmayı düşünen bir oyuncu. E, zaman zaman fizik o hafif oluşu ayakta kalmasını da engelliyor. E, ama ben şu andaki performansından memnunum açıkçası. Kerem Icardi'ye pas verirken çok düşünüyor gibi geldi bana demiş. Yani bugün dediğim gibi pozisyon icabı orada orta yapmaktan başka çaresi yoktu. Haftaya sezonun en önemli maçı. Artık her hafta en önemli maç. E, önemsiz maç diye bir şey yok. Ottoman demiş ki James Rodriguez gelse Icardi'yi bayağı bir besler. James, James Rodriguez'in son halini bilmiyorum. Yani iki bin on dört Dünya Kupası'ndaki o büyüsüyle hepimiz orada kaldık ama ondan sonraki performansları bilmiyorum. Yani ben pek e, yani riskli bir transfer olarak görüyorum açıkçası. iki bin on dördün üzerinden çok sular aktı çünkü. Bence seneye Mertens form düşüklüğü yaşar demiş Volkan Özdemir yaşından dolayı. Yani olabilir ama hafif bir oyuncu. Yani kendine iyi bakıyor. E, belli de olmaz. Erhan abi senin yorumların tam nokta atışı demiş Gökhan. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Zafer Hames bitik demiş. Enes Çavdar Mertens on numara gibi oynamıyor ki on bir ile sekiz numara gibi oynuyor. Ben de biraz dokuz buçuk numara gibi oynuyor. Yani golcü, yarı golcü, yarı on numara gibi geliyor bana. İkinci yarıda iyi baskı kurduk ama zaman zaman topları iyi kullanamadık demiş Gizli Ses. Devam da ediyordu. Uzun mesaj okuyamadım. Var mı başka böyle temas etmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir konu varsa yardımcı olmaya çalışayım. Esra Özmutlu, Okan Buruk'un en büyük şansı saha dışı işler yönetimi gerekli yanıtı anında vermesi. Fatih Terim son dönemde saha dışı ile uğraşmaktan saha içinde odaklanamıyordu. Bu yıl şampiyon olacağız demiş. İnşallah Esra, öyle söyleyelim. İnşallah öyle olur. Eyüp Kılıç, bize Onyekuru lazım. Hızlı kanat şart. Fatih Andıç, e, Fenerbahçe şampiyon demiş. Vallahi Fatih'cim, e, üzülerek e, sana bazı gerçekleri hatırlatmam lazım ama yedi puan şu anda Galatasaray önde. E, Kadıköy'den de galibiyetle çıktı biliyorsun. Yani işiniz çok zor. Yani öyle keşke yazmakla olsa ama işiniz çok zor. E, umarım çok üzülmezsin sezon sonunda.
Mertens dört dört ikide Icardi'nin yanında oynasa nasıl olur demiş Ali Tolga. Yani şu sistemde Okan Buruk'un düşündüğünü zannetmiyorum. Türkiye Ligi'nde artık dört dört iki biraz ee, çok güçlü bir orta sahanız olması lazım. Biraz daha taşlar yerine oturursa, yani bir iki yıl bu kadro böyle daha da birbirini tanıyarak oynarsa bazı maçlarda, özellikle iç saha maçlarında düşünülebilir. Bitirici özelliğimizi biraz daha geliştirelim. Sonlarda sıkıntı yaşamayalım demiş Sahil. Başka? Evet. Mustafa Soğancı, Bip ne abi? Bip Çetesi diye bir yayınım var. İzlersen öğrenebilirsin. <laughs> Evet. Çok teşekkür ediyorum yayına destekleriniz için ama beğeni tuşuna biraz az dokunmuşsunuz. Sizden ricam beğeni tuşuna biraz daha basmanız ve desteği bu anlamda arttırmanız. Eğer beğeni tuşuna basarsanız YouTube algoritması gereğince daha fazla izleyiciye ulaşırız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın kısmet olursa saat yirmi üç gibi bir değerlendirme yayını daha yaparız maç ardından. Haftanın şöyle bir ardından e, pazar akşamı değerlendirmesi yaparız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.